Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Lego'dan sniper yapımı yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu arada sizinle bir yarışmaya gireceğim. Eğer 1 saniye içinde abone olup beğenip zil işaretine basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de yarışmayı kazanmış olursunuz 5 saniye içinde.
Bakabilir miyim?
Ve süreniz başladı. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Süreniz bitti. Umarım yapmışsınızdır. Evet, yaptınız. Çok teşekkür ederim. Abim, bak oradan sen de.
Hı?
Evet arkadaşlar. Şundan 3 tane yan yana koyuyoruz. Şöyle. 1, 2, 3. Bakın. Şöyle koyuyoruz. Sonra şunları bitiş yerlerine koyuyoruz. Böyle bitiş yerlerine koyduk. Bakın. Sonra şöyle koyduk. Arkadaşlar, sonra hani sniper'ın şurada bir ucu olur ya şöyle. İşte o ucu nereye yapıyorsanız bunu tam tersine koyacaksınız. Mesela ben ucu bu taraftan yapacağım. O yüzden buraya koyuyorum. Buraya. Buraya koyuyorum. Sonra bunumuzu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Koyuyoruz. Sonra bunumuzu sniper'ımızın ucu dediğim gibi az önce. Sonra bunu alıyoruz. Hani sağ tarafı var ya şöyle sniper'ın sağ tarafı. Sağ tarafına koyuyoruz. İsterseniz sola da koyabilirsiniz. Fark etmez. Siz nasıl, mesela ben sağlakım. O yüzden buraya koyuyorum. Solaksanız sola koyarsınız ama salak değilim arkadaşlar. Sağlam ama salak değilim. Tamam, komikti, bir daha yapmayacağım. Komikti, evet, bir daha yapmayacağım. Söz, bir daha yapmayacağım, ne yapayım? Çok güzeldi. Canım istedi şöyle. Evet, bakın şimdi dur, göstermedim. Şimdi böyle ya. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya. Sonra bunu alıyoruz. Bakın şura var ya. Bak şura. Sniper'ımızın arkasındaki bölme. Şura. Tam arkasındaki bölme. Bunun da tam ortası var şöyle. Şura. Oraya yerleştiriyoruz. Sonra bunumuzu alıyoruz. Hop. Buraya şöyle taktık. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bakın. Abim bir dur, vereceğim. Bakın mis gibi. Çık çık.
Evet. Çok güzel. Al Alp. Arkadaşlar çok güzel. Şunu da yerine koysana abi. Arkadaşlar bence güzel oldu. Eğer bu videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.